Cumhurbaşkanı Erdoğan İslam İşbirliği Üst Düzey Kamu ve Özel Sektör Yatırım Konferansı'nda konuştu. Erdoğan İslam ülkeleri arasındaki gelir dağılımına dikkat çekti. Arnavutluk depremiyle ilgili İslam ülkelerine çağrıda bulundu.
En zengin İslam ülkesiyle en yoksulu arasındaki gelir farkı iki yüz katı aşıyor. Demek ki Müslümanlar kendi aralarında, İslam ülkelerini konuşuyorum, zekat müessesesini de çalıştırmıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İslam ülkelerinin gelir dağılımına değindi. En zengin ülkeyle en yoksul arasındaki farka dikkat çekti. Zenginler zekatını verse fakir kalmaz dedi.
Sadece Müslümanlar kendi aralarında zekatı verecek olsa İslam ülkelerinde fakir kalmaz, fakir. Coğrafyamızın bir yanı lüks ve şatafat içinde yaşarken diğer tarafında açlık, kıtlık ve fakirlik hüküm sürüyor.